Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sümeyye. Allah rahmeti hepinizin üzerine olsun. Bugün sizlerle birlikte Sims dörtte camiye nasıl giderim outfitimi seçeceğiz. Şu an gördüğünüz başörtü biraz hani daha dışarıya yönelik. Arkadaşlarla beş lirasına pişti oynarken, kağıt dağıtırken yaptığımız bir şey bu aslında. O yüzden şu an teraviye özel bir başörtü seçmemiz lazım. İsterseniz başlayalım arkadaşlar. Ben o sıra Starbucks'tan aldığım Chocolate Macchiato'da kahveyi içeceğim. Oh.
Bruh. Bruh.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Genshin Impact oynuyoruz. Oyundaki karakterleri çok beğeniyor. <coughs> Aa. Oyundaki karakterleri çok beğeniyorum. Çok tatlılar. Herkese selamlar. Ben Aytuğ Çılgın Bebek Öldürücü on üç Vural. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta aa burada bu varmış. Aa arkadaşlar şu an inanılmaz eğleniyorum. Bakın sağ tarafta bir kurt var, görüyor musunuz? Ben görüyorum. Bakın şimdi ona doğru gideceğim. Arkadaşlar lambaymış. <laughs> Ee, arkadaşlar şimdi sola doğru ilerliyorum. Bu sol bu taraf oluyor bu arada. Tabii siz kamerada şura mı göster? Kamerada şu an nereye gösteriyorum bilmiyorum arkadaşlar. Şurada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Hani sol her yer olabilir şu anda. <laughs> Sesim geliyor mu arkadaşlar? Sesim geliyor mu beyler? Bakın geçen dört yüz videoda sesimi beğenmemiştiniz. Gittim kırk bin liraya yeni mikrofon aldım. Ucuz da değil, kırk bin, ufacık bir şey yapmışlar. Ahmet sesim geliyor mu Ahmet? Ahmet sesim geliyor mu la Ahmet? Gülay hoş geldin canım. Arkadaşlar sesim geliyor mu gelmiyor mu? Alo. Alo. Ona göre iade edeceğim arkadaşlar, kırk bin lira az para değil. Alo.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir mikrofon aldım. Ee, umarım beğenirsiniz. Ee...